Kadınları kendinize aşık etmenin on yolu. Arkadaşlarıyla iyi geçinin. Arkadaşlarının seni sevmesini sağla. Senin hakkında arkadaşları tarafından duyacağı güzel birkaç yorum senin ona karşı olan değerini artıracaktır. Unutmayın ki her kadın için arkadaşlarının yorumu önemlidir. Aptal ve beceriksiz görünmeyin. Hiçbir kadın aptal ve beceriksiz bir erkeğe hayran hayran bakmaz. Kendinizi küçük görmekten kaçının. Konuşmalarınızdan kendinize güvendiğiniz sonucunu çıkarsınlar. Ara sıra kibirli konuşmaktan ve bilmişlik taslamaktan çekinmeyin. Kararında yapılan ben bildimci tavırlar size olan saygıyı arttırır. Kendinizi ezdirmeyin. Biliyorum o kadına hayran ve aşıksınız. Ancak onun size karşı olan saygısızca ve ezici tavırlarına razı geldiğiniz ölçüde onu elinizden kaçırma ihtimaliniz artıyor. Sonra alındığınızı hafiften gösterin. Baktığınız devam ediyor, aşırıya kaçmamak kaydıyla sert bir dille uyarın. Unutmayın, aşırıya kaçarsanız tamamıyla kopar. İnce ayarı koruyup vicdan yaptırarak sert çıkarsanız daha önceki iletişiminizi üst seviyeye taşırsınız ve elde etmek için şansınızı korumuş olursunuz. Eriyip bitmeyin veya bunu belli etmeyin. Evet arkadaşım, sana söylüyorum, bunu kesinlikle yapma. Kadının gözlerinin içine hayran hayran bakma, zor da olsa tut kendini. Daha hislerine ulaşmadan kolay yoldan hayranlığını dile getirip onu kendine aşık edeceğini sanıyorsan babayı alırsın. Bu işlerin kolay yolu yok. Bir kadını kendine kolaylıkla aşık edemezsin. Her daim dikkatli olmalısın. En azından aşık edene kadar. Friendzone'dan kurtulun. Türkçesini arkadaş olarak görüyorum hali olarak çevirebiliriz. Size her fırsatta çok iyi bir arkadaşsın, kardeş gibisin gibi övgü dolu ama işinize yaramayacak sözler geliyorsa bilin ki zor bir aşamadasınız. Ne yaparsanız yapın, kesin bir dille sizin onun kardeşi olmadığınızı belirtin. Bunu esprili yollarla da yapabilirsiniz ama bir defa ama bir defa da olsa sizinle bu şekilde konuşmaması gerektiğini belirtin. Nedenini sorarsa bu tür muhabbetleri sevmediğinizi, kadın erkek arasında kardeşliğe veya kankalığa kesinlikle inanmadığınızı belirtin. Tabii kan bağı hariç. Bu konu hakkında da ayrıyeten detaylı bir video gelecek, merak etmeyin. Organizatör olun. Başlık sizi korkutmasın. Eğer bir arkadaş çevresi içerisinde bulunuyorsanız ilk etapta kadını doğrudan bir yere davet edip korkutmak yerine toplu bir organizasyon ayarlayın ve bunu özellikle siz yapın. Lider pozisyonunu üstlenin, güzel bir etkinlik ayarlayın ve bu işin içinden kolaylıkla sıyrılacağınızı gösterin. Oltaya gelmeyin. Bazı kadınlar balık tutmayı çok severler. Oltalarını sağa sola savurup gelen balıklara da içten içe gülerler. Bu balıklardan olursanız kaybedersiniz. Bu balıkçı güzellerinden birisine kapıldıysanız dikkatli olun, balık koleksiyonuna bir de sazanı eklemeyin. Bırakın oltalasın dursun. Siz duruşunuzu korurken ona ne yaptığını görüyorum yemezler bakışını atın, anlayacaktır. Klişeleşmiş komplimanlardan kaçının. Ona gözlerinin ne kadar güzel olduğunu, herkesten farklı olduğunu, güzelliğinin göz kamaştırdığını falan söylemeye niyetiniz varsa bu videoyu kapatın gidin. Her şeyin bir zamanı var. Siz daha işin başındasınız. Bunun gibi sözler doğrudan teslimiyet içerir ve teslim olmuş birisi kadına çekici gelmez. İlişkinin başlangıç, orta ve ileri seviyeleri vardır. Bunun gibi sözler belli bir olgunluk sürecini doldurmuş ilişkiler için geçerlidir. İşin başındaysanız kullanmayın.
Şakalaşın. Her insanın farklı bir şakalaşma tarzı vardır ama hepsi muhakkak şaka kaldırır. Yeter ki doğru gözlemleyip hoşlanacağı tarzdan şakalar yapın. Hedefinizi gözlemleyin, sorular sorun, ilgileri neler, neleri güler, hangi şovları izler, hangi dizileri takip ediyor, enstrümanlara, kitaplara ilgisi var mı ve bunları sohbet esnasında inceden öğrenin. Sonrasında ise kafanızda belirli bir şema oluşacak ve gözlemleriniz sonucunda da doğru bağı kuracak şakalar yapmaya başlayacaksınız. Bu aşamadan sonra göreceksiniz ki o da sizinle şakalaşmaya başlayacak ve her şey daha sıcak bir hal alacak. Kendiniz olun. Evet, en önemli maddemiz aslında kendin olmak. Ama kendim olduğumda diğer söylediğin maddeleri gerçekleştiremiyorum dediğinizi duyar gibi oluyorum. Hayır, saydığım tüm bu maddeler kendi içinizde potansiyel olarak var. Ancak sadece birinizin sizi uyandırması gerekiyor. Durum bundan ibaret. Hiç kimse farklı biri gibi davranarak mutlu olamaz. Elde ettiğin kişi ise seni değil, o çizdiğin farklı kişiyi sevmiştir. Tüm bu maddeleri kendi karakterinin temelleri üzerine inşa ettiğinde alacağın başarı seni çok daha mutlu edecek. Tüm bu maddeleri özümseyerek teker teker uygulamaya çalışın. Aklınıza takılan soruları ise yorum kısmında sormaya çekinmeyin. Yeterli yorum ve beğeni gelirse videonun devamının geleceğini de unutmayın. İyi şanslar.